Bugün PUBG oynuyoruz. Hemen ben önceden size girdim, sizin sıkılmayın diye. Hemen başlayalım. Başla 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 başla. Maça başladım ha arkadaşlar. Biliyorsunuz ben sizin direkt yani sizi sıkmamak için hemen başladım maça. Hemen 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 hemen. Arkadaşlar şu an sizin şarjınızı tahmin ediyorum o 75'tir. 75 ile 35'in arasında. Benim şu an 15. Ah. Sormana hiç gerek yok. Uuu. Yat yere. Bir. İki. Yat yere. İki. Kaçıyor. Bebe. Ha, takım arkadaşı var ya burada. Burada takım arkadaşı var orada. <laughs> Sormana hiç gerek yok. Sor. Kızmış. Ne haber? Oy! İyi, bu sefer iyi aldım. Bir tane yedi. Ben gidiyorum. Ya bu bir numaradan daha sıfır kili var ya. Sen bir yat. <laughs> Hayır. Ya oğlum ya. Bu sen aldın değil mi sen? Bes kızı. Lan nasıl?
Lan bu nerede? 2 saattir ayak sesi veriyor. Arabayla bizim tarafa gitmiş ya. Bizim tarafa gitmiş. Bizim bilse. Ha. Arkadaşlar bu zıplamalara inanmayın ha. İhtiyacım var. Sen tavalarsın ha. Benim takım arkadaşımı. Oy! Oy adam. Kurtar. Lan kurtar. Teşekkürler. Anladı benim. Burada Molotof'la öleceğimi anladı. Adam geliyor ya. Geldim işte dostum. Yüzün gülsün. Yaralarımın. Güldüm işte dostum. Yüzün gülsün. Yaraları olur. Geldim işte dostum. Yüzün gülsün. Yaralarım. Ne tek attı? <laughs> Yardım. Bir numara. Neyse ben bir numarayı yanına gidemem. Al. Al onu. Alırsın. Geliyorum. Sen benim bir numarama karış. Gel. Adam. Uy. Gel lan. Geldim işte dostum. Yüzün gül. Tom. Yüzün gülsün. Yaralarım ağır. Ne? Al, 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 al. Uy. Ne? Kim aldı? He.
Bir tane ayaktan yedi. Gittin. Bebe gitmiş. Geldim lan. Geldim işte dostum. Yüzün.
Marked a location.
Sen bir yat. Yeah. Adam ya. Yes. Bunu da kazandık. Şimdi bir tane daha maç atıyoruz. Hemen. Hemen. Hiç beklemiyoruz. Orada bir saniye beklemiyoruz. Direkt basıyoruz arkadaşlar. Direkt. Hadi. Ya arkadaşlar bunları değiştirsinler. Bitti zaten bunun motu. Ne kar topuymuş. Macera getirse. Bu modu ki macera getirselerdi bir tane. Şu mod var ya. Uy. Sen kime? Artistlik. Uy. Kafa dönmedi. Atladı. Ne? Hile. Manini doktorina. Tadı doktor. Tina çıkar mısın? Tadı doktor. Pina. Tadı doktor. Tadı doktor. Rina. Ölürsün böyle. Tadı doktor. Lan ben neden atladım? Ya yanlışlıkla gitti. Ha, bana doğru geliyor. Ya!
You guys go ahead. I'll look for a vehicle.
Tamam.
Sen bana tava he. Sen bana tava he. Ve takım arkadaşımı öldürmen. He. Sen bir yat. Hop. Baba çal, baba çal. Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan. Sen de bak. Ceylan gibi yanarım. Gece gündüz öldürürüm. Lan! Baba çal, baba çal. Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan.
Şarkımızda sen
De bak. Ceylan gibi yanarım. Öldürürüm. Bir, iki, üç. Ceylan gibi yanarım. Gece gündüz saymarım. Bum. Yan. Ah. 2 numara. Esele olacağım. Esselam aleyhisselam aleyhisselam. Selam. Senin bir cenazeni kılalım. 2 numara. Abicim bana bir kurtarır mısın?
Thank you. Help! Watch out! Help!
Ya sen hep AVM kullanıyorsun. Ya ben de AVM kullanmıyorum dedim ya. Ne oluyor sana? Sana ne oluyor? Bekliyor bir yerinde, bir beklemiyor. İkisi de oyundan çıktı. Ha, çıkmamış. Oy!
Watch out! Watch out! Watch out! Watch out! Watch out!
Ben de AVM kullanırsam öldürürüm böyle cayır cayır. Abi gördünüz değil mi? Hareket edemedim. Gördünüz değil mi? İzleyiciler. Gördünüz değil mi?
Böyle vuramazlar. Ah, bizim 2 numarada tavuk dansı yapıyor. Ha, buradaymış. Ota. Ah.
I got supplies.
Abicim hadi alır. Al şunu bir al. Bakalım kim yenecek. Çok heyecanlı. Ben öldüm. Geldim geldim geldim. Oy. Bir tane yedi. Bir tane. Bir tane daha yedi. Sen bir git. Senin takım arkadaşın geldi. O da. Sayarım. Ceylan gibi yanarım, alevlerimi sayarım. Boom. Ne? Yedi ama ölmedi ya. Biz çok değişik kafadayız. Neden biliyor musunuz? <laughs> Yüzüme bakın arkadaşlar. Yüzüme. Ne? Sen şeyli mi? Ah, bunlar bir de 5 saat şey yapacak. Ah bak. Bak.
Marked a location. Okay. Watch out. Watch out. Watch out.
Koş. Ah. Bitti dolma bes b b b b d b b. Hadi de bir daha devam edelim. Bir tur daha atalım deme ya. Bir tur daha, bir tur daha, bir tur daha. Bir tur daha. Sonra video bitireceğim. Arkadaşlar. Gidelim bakalım. Ya burada bir tek kişilik yok mu ya?
Bunlar oynamıyor mu? Ha, oynuyormuş. Bir tanesi oynuyor. Oy! Ay! Bu da oynuyor, bu da oynuyor. Bak bu yine de iyi oynadı. Bir şu adamla iyi oynadı.
Help!
Ha. Ya iki kişi tek ben nasıl atayım? Oy, bu sefer iyi oynadı. Diğer ikisinden daha iyi oynadı. Sen kime artistlik taslıyorsun oğlum? Şunun sesini kapat. İki. Yardım. İki yardım. Gelmek yasaktır. Beni öldüreni öldürürseniz. Ha, beni öldürürsen. Ha, bebe kaçtı. Müslüman kardeşim. Sen mi aldın beni? Yo yo, bu almadı. Diğer uzaktaki aldı. Onun Oy, almadı. Ya oğlum bu iki numaranın bir leşe bilene yok ya. Bu nerede? Dur dur kardeşim. He bu. Siz iki numarayı mı aldınız? Ha, almamış. Beni almışlar. Ben de onları alacağım.
Ya bunlar iki kişi. Ya bu tek kişiymiş. E diğer ikisi nerede? Ha, baygın. Ben bunu baygın. AVM'ye geçeyim bir. Selamünaleyküm. Selam. Selamünaleyküm.
Ki doğdun. Bakalım abone gelmiş mi bana? YouTube'dan çünkü bir şey geldi. See, go see.